Muhterem kardeşlerim, böyle bir vahşete bugüne kadar dünya şahit olmadı. Ben İkinci Dünya Savaşı'nda bile yapılan katliamların bambaşka bir savaş hali vardı. Bu boyuta ulaştığını zannetmiyorum. Hatta Almanya'da yapılan katliamlarla ilgili birçok son zamanlarda iddialar ortaya atılıyor. Aslında bunların büyük bir kısmı doğru da değil diyorlar. Doğru mu değil mi? Şu anda artık üzerinde münakaşa etmeye gerek yok ama yanı başımızda Gazze'deki katliamı görmezden gelemeyiz. Başta Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, Fransa, Almanya olmak üzere bu katliamları görmezden gelmenin ötesinde İsrail'e bu katliamlarını devam ettirebilmek için destek veriyorlar.